Herkese merhabalar. Ben kripto madenciniz Ahmet. Umarım herkes çok iyidir. Umarım herkes sorunsuz bir şekilde ekran kartı madenciliğine devam etmektedir. Bugünün konusu ekran kartlarımızla Ethereum kazımının uzatılmış olması. Bu videoyu normalde Cuma günü çekecektim. Çok özür dilerim. Pazartesine sarkmak zorunda kaldı. Çünkü Cuma günü çok daha önemli bir konu hakkında konuştum. Konuya başlamadan önce Discord sunucumuza gelmenizi şiddetle öneriyorum. 750 kişilik koca bir aile olduk orada. Sohbet ediyoruz, yardımlaşıyoruz, güncel haberlerden birbirimizi haberdar ediyoruz. Ben sizi daha iyi tanıyabiliyorum. O yüzden gelirseniz çok mutlu olurum. YouTube yorumlarında da ben size sürekli cevap veriyorum ama Discord kanalında hızlı bir şekilde sohbet edince empati duymam çok daha kolay oluyor ve ben açıkçası kendimi daha iyi hissediyorum. Şimdi yavaştan konumuza başlayalım. Ama öncesinde ben şu Ethereum kazılamayacak olması ile ilgili geçmişte neler yaşandı biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bunları anlatırsam çünkü ileriye dönük daha böyle tutarlı şeyler düşünebilirsiniz diye hissediyorum. Şimdi şöyle, ben 2018'in Ocak ayında bu işe başladığımda Ethereum'un kazılamayacak olması ile ilgili söylentiler hala vardı. Tabii ki bunlar asılsız mıydı? Hayır, asılsız değildi. Başından beri zaten Ethereum Proof of Work'tan Proof of Stake'e geçmek istiyor. Ha geldi, ha gelecek, ha geldi, ha gelecek derken üstünden 4 yıl geçti ve artık insanlar inancını kaybetmesi gerekirken aksine daha fazla korkmaya başladı. Peki bunun sebebi nedir? Onun sebebi şöyle göstermek istiyorum. Şudur. Ben şu an Ethereum'un kendi sitesindeyim. Burada toplamda stake edilen Ethereum'ları gösteriyor ve toplamda 8 milyon 300 bin Ethereum stake edilmiş ve toplamda 250 bine yakın doğrulayıcı var. Yani aslında bizi, yani ekran kartı madencilerini korkutan asıl şey bu şu an. Artık elle tutulur bir şey var. Yani bu kadar para buraya bağlanmışsa artık tamam, sonuna geldik. Yumurta kapıya dayandı ve bu iş olacak. Peki zamanında mı olacak? Hiç sanmıyorum. Zaten bundan 6 ay önce de zamanda olacağını düşünmüyordum. Hala düşünmüyorum. Bunun sebebini şu şekilde anlatayım. Bunu söylemek bana asla düşmez ama bir samimiyetimiz var artık sizle. O yüzden söyleyeceğim. Ben sonuçta mühendis değilim, matematikçi hiç değilim. Ama şunu söyleyebilirim. Proof of Stake konsensusu, Proof of Work konsensusuna göre çok daha karmaşık bir yapıya sahip, çok daha zor, çok daha fazla finansman isteyen ve çok daha fazla emek isteyen, yani emekten kastım kalifiyeli eleman isteyen bir konsensus. Zaten hatırlarsanız Vitalik birkaç kez altındaki çalışanlar daha farklı olsaydı bu iş daha erken olabilirdi diye söylemlerde bulundu. Tabii ne kadar doğru bilemeyiz. Belki suçu başkasına atıyordur. İşte bu sebepten dolayı ben Ethereum'un Proof of Work'tan Proof of Stake'e geçişinin Zorlu bir süreç olacağını ve erteleneceğini zaten düşünüyordum. Bize geçen sene ne denmişti? 2021'in son çeyreğinde artık ekran kartlarımızla Ethereum kazılamayacak denmişti. Geldik 2021'in son çeyreğine, pat diye Tim Beiko bir yayın yayınladı ve bir tweet attı. Şimdi size bunları göstereceğim. Ve bunları atarken ne dedi? Ertelendi dedi. Ben açıkçası bir daha erteleneceğini düşünüyorum. Ama şimdi bunları konuşmayalım. Gelin 10 Ekim ve 15 Ekim'de Tim Beiko neler konuştu onlara bakalım. Şimdi güncellememizin adı EIP 4345. Bir difficulty bomb yerleştirilecek. Yani zorluk bombası yerleştirilecek. Haziran 2022'ye sarktı. Şimdi bu difficulty bomb dediğimiz şeyin sebebi nedir? Burada bakın yazıyor. Merge'ün yani birleşmenin, yani ekran kartlarıyla Ethereum kazılamayacak olmanın Haziran 22'den önce olması planlanıyor. Ben bunun asla böyle olacağını düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Bakın ne diyor. Eğer o zaman hazır olmazsa diyor ki olmayacak, bomba biraz daha ertelenebilir. Şimdi ben şunu okumak istiyorum sizle beraber. Normalde Aralık ayında planlanması gereken bomba Mayıs 2022'ye ertelendi. Ama tabii ki şimdi şöyle bir şey var. Bu bombayı yerleştirdiğiniz zaman bloklar arası geçiş çok az da olsa artmaya başlıyor. Böyle olunca da işte bunun kararını veremiyorlar. Yani burada Mayıs 22 deniyor ama mesela Tim Beiko burada Haziran 22 demiş. Yani ben zaten bu tarihlerin tamamen uydurma olduğunu düşünüyorum. Yine erteleneceğine inanıyorum. Normalde biliyorsunuz ki 13,5 saniyede bir blok çıkıyor. Zorluk bombası nedir? Bu çıkan saniyeyi uzatmak. Yani 13 saniye değil de belki 16 saniyede çıkacak. Böyle olunca ne olacak? Bizim ekran kartlarımız daha geç blok çözümlemiş olacak. Bu ne demek? Bizim ekran kartlarımızın hash gücü aynı kalmasına rağmen hash gücü değersizleşecek. Watt başı kazandığımız para düşmüş olacak. Burada neyi amaçlıyorlar? Yavaştan ekran kartı madencilerinin kar etmesini azaltıp kendi rızalarıyla Ethereum kazımını durdurmalarını istiyorlar. Yani bunu şöyle anlatmam çok güzel olacak bence. İşte pandemi dönemi yokken eskiden ne yapardık? Giderdiniz bir gece kulübüne. Saat işte kaçta kapanıyorsa o gece kulübü? 3'te mi kapanıyor? 2'de mi kapanıyor artık? O saatte böyle sizi yaka paça dışarı atmazlardı ama yavaştan iğrenç müzikler açarlar. Yavaştan ışıkları açarlar. Hani kibarca hadi lütfen gidin. Burada sizin artık işiniz yok derler, değil mi? Derlerdi. İşte aslında burada Ethereum'un bize yapacağı şey de bu. Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçerken bizi kovmayacaklar. Öyle bir zorluk seviyesi ayarlayacaklar ki biz ekran kartı madencilerinin Ethereum kazması zaten mantıklı olmayacak bir yerden sonra. Ve biz kendi rızamızla yavaştan başka algoritmaları tercih ediyorken Ethereum Proof of Work'ten Proof of Stake algoritmasına yani merge'e geçiş yapacak. Ne zaman bu yapılacak Şimdi bu zorluk bombası Mayıs mı Haziran mı? Bunun tam olarak zamanını veremiyorum. Çünkü onlar da veremiyor. Yani sonuçta bu hesap yani anlık, yani bugünün şartlarıyla yapıldığı zaman Mayıs-Haziran arası. Ama siz takibini yapmak istiyorsanız ben size şunu söyleyebilirim. 14 milyonuncu blokta bu iş başlayacak. Şu an 13.485.644'teyiz. Yani takribi Mayıs-Haziran yapıyor bu da. Konumuz buydu. Yani toparlamak istiyorum. Normalde biz 2021'in son çeyreğinde ekran kartlarımızı Ethereum kazamayacak duruma gelecekken bu olay 9 ay daha ertelendi. Biz en erken, yani en kötü ihtimalle Haziran ayında kazanıyor olacağız. Bu bizim için süper bir haber. Neden? Ekran kartları zaten aşağı yukarı 10 ayda kendini amorti ediyor. Siz şu an bir ekran kartı alsanız Ethereum kazılamayacak olduğunda zaten ekran kartınızın parasını çıkarmış olacaksınız. Zaten sonrasında Ethereum değil başka bir şey kazabilirsiniz. O yüzden bu bizim için gerçekten güzel bir haber. Ben şunu da söylemek istiyorum. Ethereum'un Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçmesiyle ilgili kendi düşüncemi de söylemek istiyorum. Bu tamamen benim kendi düşüncelerim olacak. Lütfen bunu düşünerek herhangi bir yatırım yapmayın. Bunlar yani yatırım tavsiyesi değil. Ben açıkçası az önce size söyledim ya, Proof of Stake bir daha ertelenecek dedim ya. Açıkçası ben şunu da söyleyeyim size. Ben Proof of Stake'in hiçbir zaman Proof of Work'ün yerini alacağını sanmıyorum. Çünkü Proof of Stake, Proof of Work kadar güvenli değil, sürdürülebilir değil. Bunu şu şekilde anlatmak isterim. Şimdi biz Ethash algoritmasıyla kazım yapan ekran kartlarımızın gücü 100 TH'lık olsun. Neydi prensip? %51 onay alınan blok onaylanmış sayılıyor değil mi? Bu ne demek oluyor? Yani sizin o bloka müdahale edebilmeniz için, manipüle edebilmeniz için, kısacası hacklemeniz için %51'lik bir güce, yani 51 TLH'a ihtiyacınız var değil mi? Yani 100 TLH diye bir örnekleme yaptık ya. 51 TLH'a ihtiyacınız var değil mi? Şimdi gelin POS ve POW'da bu 51 TLH'ı kontrol etmek nasıl oluyor bir bakalım. Şimdi bakın, Proof of Stake konsensusunda 51 TLH'lık güç demek, her TLH 1 milyon dolar diyelim. 51 milyon doları olan kişi sistemi manipüle edebilir. Bu algoritmayı istediği gibi yönetebilir. Blok zincirinin temel yapı taşı nedir? Merkeziyetsizlik değil mi? Biz monopol hale getiriyoruz POS'a geçtiğimiz zaman. O yüzden ben POS'un POW'un yerini tutacağına inanmıyorum. Gelin bir de POW'u konuşalım çok kısa bir şekilde.
POW'da neye ihtiyacınız var? Yine 51 milyon dolara ihtiyacınız var. Neden? Özür dilerim, 51 milyar dolara ihtiyacınız var. Neden? Çünkü yine 51 TLH gücünüz, 51 TLH'e ihtiyacınız var değil mi? Ama sadece bu değil. Sizin bir de ekran kartlarına, yani bir donanıma ihtiyacınız var. Bu donanımları çalıştırabileceğiniz bir altyapıya ihtiyacınız var. Bu donanım ve altyapıları kontrol etmek için bir emek gücüne ve zamana ihtiyacınız var. Yani siz burada sadece sermayeye ihtiyaç duyuyorken burada 5 farklı şeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Ve de ekran kartı madenciliği yapan arkadaşlarımın ne demek istediğimi çok iyi anladığını düşünüyorum. Çünkü biz 3, 5, 10, 20, 30, 50, 80, 100, 200 hiç fark etmez. Biz 200 tane ekran kartına bile tek başımıza zor bakıyorken on binlerce, yüz binlerce, yani düşünebiliyor musunuz? Sistemdeki şu an bağlı ekran kartlarının %51'inin bir kişinin elinde olduğunu, o kişinin buna bakabilmesi mümkün değil. O yüzden ben POW'un POS'a göre çok daha güvenli, çok daha doğru bir sistem olduğuna inanıyorum. Bu tabii benim kendi şahsi düşüncem. Katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Farklı düşünceleriniz varsa lütfen yorumlarda yazın, konuşalım. Yorumlardan ziyade Discord'a gelin, Discord'da konuşalım çünkü gerçekten çok güzel bir ortam var orada. Tim Beiko'nun tweetini göstermeyi unuttum. Özür diliyorum. Aslında aynı şeyleri konuştuk ama şöyle bir bakalım isterseniz. Ben bunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım zaten. Normalde zorluk bombası Aralık'ta patlayacaktı ama bunu daha geç bir tarihe atmamız gerekiyor. Ne kadar olduğunu bilmiyorum diyor. Bu arada 15 Ekim'de yazıyor bunları. Merge'ün, yani birleşmenin, yani Ethereum kazılamayacak olmanın çok daha karmaşık bir güncelleme olduğunu söyleyip yine ertelemenin olabileceğinin aslında hazırlığını yapıyor. Onun mesajını veriyor aslında. Bakın ne diyor? Biz diyor çok agresif bir bomba yapmak istemiyoruz. Amacımız diyor merge'e, yani birleşmeye bir momentum sağlamak. Yani dediğim gibi öyle bir bomba patlatacaklar ki biz kendi rızamızla POS'a geçeceğiz ve aslında ekran kartı madencileri olarak kendi kuyumuzu kazacağız. Hani böyle alın biz POW'dan POS'a size veriyoruz diyeceğiz bir yerde. 4 aylık bir gecikme var ama işte unknown, yani belirsiz, adam konuşuyor ama hani ne olacağı belli olmaz diyor aslında bir yerde. 22 Haziran'da patlayacağını söylüyor. Eğer birleşme daha erken olacak olursa diyor, patlamayı daha erken yapabiliriz diyor. Ama böyle bir şey olacağını asla düşünmüyorum. Benim açtığım link bu. Paylaşacağım bunu sizle. Evet, bu kadar. Bunu da hallettiğimize göre artık birçoğunuzun beklediği konuyu konuşalım. Biliyorsunuz geçen hafta bir çekiliş yapmıştık. 1000 abone olduğumuz için gerçekten çok mutluyum. Şu anda 1750 veya 1800 aboneyiz bu arada. Gerçekten çok güzel ilerliyoruz. Çok hızlı ilerliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Yani tekrardan teşekkür ediyorum. Belli ki keyif alıyorsunuz. Ben de çok keyif alıyorum. Umarım çok daha hızlı, çok daha güzel bir şekilde büyürüz. Samimi bir ortam yaratmaya devam ederiz. Ne yapacaktık? Bir çekiliş yapacaktık. Gelin hep beraber bunu yapalım. Bu sefer ekran paylaşmayı unutmayacağım. Çok dikkatliyim. Ve kafanızda soru işareti olmasın yani.
Evet, 1000 abone çekilişi 3 tane asil kişi, yani 3 kişi kazanacak biliyorsunuz. 3. kişiye 10 dolar, 2. kişiye 20, 3. kişiye 30 dolardı. Yedek de belirledim. Şimdi başlatıyorum. Hadi bismillah. Tamam, neyse, çekiliş başlat diyorum. Hadi bismillah. Ben de heyecanlandım bu arada. Hadi. Tamam. Süper. Hadi üçüncü. Heyecanlı yalnız böyle. Keşke 3-2-1 olarak saysa bu arada. Bunlar yedek tarihliler. BTS Coin. Ha, hatırlıyorum bu yorumu. Bilmiyorum ne olduğunu. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Altınızda bence Discord'a gelin. Discord'dan herhangi bir kanaldan beni etiketleyebilirsiniz. Oradan haberleşelim, konuşalım. O şekilde yapalım bu işi. Yine de ben hatırlatmak istiyorum. Hani kimse yanlış anlamasın. Ömer Göncel 3. Demirhan 2. Ahmet Mevlüt Çoban 1. Ahmet Mevlüt Çoban eğer bana ulaşamazsa ne yapalım biliyor musunuz? Demirhan birinci olsun. Yani şöyle düşünün. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Bu üçlüden, ilk üçlüden bana ulaşamayan olursa onun yerini dolduracak birinci. Anlatabiliyor muyum? Şimdi birinci bana ulaşamazsa ikinci birincinin yerine geçecek. Üçüncü ikincinin yerine geçecek. Bu durumda üçüncünün yeri boş kalmış olacak. Kim üçüncü olur? Yedek tarihlerden birinci olan kişi, Uğur Aşaşçı, o buraya geçer. Gibi gibi. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol hashler diliyorum hepinize.